Ramazan'ın sonuna geldik. Artık bayram itibariyle normal düzenimize geçiyoruz. Oruç döneminden sonra çoğu kişi yemek miktarlarını fazlasıyla arttırmaktadır. Aşırı beslenme ile özellikle sindirim sorunları, kabızlık, karın ağrısı, hazımsızlık gibi rahatsızlıklar ortaya çıkmaktadır. Tüm bunları önlemek için şimdi söyleyeceğim 10 maddeyi dikkatle uygulamanızı öneriyorum. 1. Ramazan bayramında güne hafif bir kahvaltıyla başlanmalı ve gün boyu oyun atlanmadan devam edilmelidir. 2. Ara öğünlere özen gösterilmeli. Az yağlı süt, yoğurt, ayran veya kefir, fındık, badem, ceviz gibi yağlı tohumlar ya da meyve veya kuru meyveler yenilerek metabolizma hızlandırılmalıdır. 3. Besinler iyi çiğnenmeli, yavaş yavaş, azar azar ve sık sık yenilmelidir. 4. Bayram boyunca tatlı ve çikolata tüketimine dikkat edilmelidir. 5. Bayram ziyaretleri sırasında çay ve kahve tüketimi de sınırlandırılmalıdır. Aşırı miktarda tüketilen kahve ya da çay çarpıntı, kalp ritim bozukluğu, mide problemlerine sebep olabilmektedir. 6. Bayram ziyaretlerinde ikramların porsiyonları mümkün olduğunca küçük olarak tercih edilmelidir. 7. Tatlı tüketilecekse hamurlu ve şerbetli tatlılar yerine küçük porsiyonlar halinde sütlü tatlılar tüketilmelidir. 8. Sıcak havalara denk gelen bayram günlerinde 2,5-3 litre su tüketimi de önem kazanmaktadır. 9. Akşam yemeğinde çok yağlı besinler tercih edilmemeli, porsiyon ölçüleri normal olmalı ve akşam yemekleri erken saatlerde yenilmelidir. Ve 10. Bayramda alınan enerjiyle harcanan enerji dengesini kurmak için en azından yürüyüş ve spor için aktivite yapmanız lazım. Bu önerilerimi dikkatle uyguladığınızda başta saymış olduğum kabızlık, karın ağrısı, hazımsızlık gibi sağlık sorunlarını yaşamamış olursunuz. Herkese sağlıklı, mutlu bir bayram diliyorum. Sevgiyle kalın.